Tarih her zaman yazıldığı gibi değildir. Çünkü bazen kalemler değil, kasalar konuşur. O kasalar devletlerin en derin sırlarını saklayan yerlerdir, arşivler. Ama peki ya bazı belgeler asla gün yüzüne çıkmıyorsa, ya bazı gerçekler tarihin sayfalarına hiç yazılmadıysa? İşte bugün kaybolan devlet belgelerinin ve asla açılmayan gizli arşivlerin hikayesine iniyoruz. Bu bir tarih değil. Bu, tarihten saklanan bir tarihin hikayesi. Arşiv, bir devletin hafızasıdır. Ama hafızanın da bazen susturulması gerekir. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişte binlerce belge ortadan kayboldu. Savaş notları, istihbarat raporları, anlaşma taslakları, hatta bazı padişahların kişisel yazışmaları. Bir kısmı gizlilik derecesiyle mühürlendi, bir kısmı ise tamamen yok edildi. Bugün hala bazı klasörlerin üzerinde açılamaz devlet güvenliği ibaresi bulunuyor. Peki neden? Bir belgeyi gizli kılmak bazen onu korumak değil, unutmak içindir. Savaş dönemlerinde alınan kararların, diplomatik hataların, gizli anlaşmaların üzeri örtülür. Ve tarih o belgelerin eksikliğiyle yeniden yazılır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Osmanlı arşivlerinden devralınan belgelerin büyük kısmı tasnif edilmedi. Bazıları 1940'larda kıymetsiz sayılıp imha edildi. Kıymetsiz. Ama belki de o kağıtlar bir ulusun kimliğini açıklayacak sırları taşıyordu. Bu belgeler sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde benzer şekilde kayboldu. İngiltere, Fransa, Amerika, Rusya, hepsi kendi tarihlerini korurken bazı dönemleri karanlıkta bırakmayı tercih etti. Örneğin İngiltere'de sömürge dönemine ait on binlerce belge 2011'de ortaya çıktı. Yıllarca bir depoda saklanmıştı. Belgelerde kolonilerde yaşanan insan hakları ihlalleri, gizli operasyonlar ve işkenceler detaylı şekilde anlatılıyordu. Ama bunlar kamuoyundan tam 50 yıl gizlenmişti. Benzer şekilde Amerika Birleşik Devletleri, İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemine ait bazı belgeleri hala gizli tutuyor. Ulusal güvenlik gerekçesiyle açıklanmayan raporlar, tarihçilerin görünmeyen tarih dediği bir alan oluşturuyor. Bu sadece siyasi bir tercih değil, aynı zamanda toplumsal hafızayı yönetme stratejisi. Bir devlet kendi geçmişini ne kadar anlatırsa o kadar güçlü görünür. Ama bazen gücü korumak için bazı şeyleri saklamak gerekir. Bu yüzden arşivler hem bilgi deposu hem de bir tür kontrol mekanizmasıdır. Tarihin en çarpıcı örneklerinden biri Vatikan arşivleridir. Burada 85 kilometreyi bulan belge rafları bulunuyor. Orta Çağ'dan bugüne kadar neredeyse her döneme ait belgeler mevcut. Ama bu belgelerin büyük bir kısmına kimse erişemiyor. Sadece Papa'nın izniyle belirli araştırmacılar sınırlı süreyle girebiliyor.
Bazı tarihçiler bu belgelerin içinde dini değil, siyasi sırlar olduğunu düşünüyor. Örneğin bazı iddialara göre Vatikan'da 20. yüzyılın başında yapılan gizli anlaşmalar hala saklanıyor. Bir başka örnek Sovyet arşivleri. SSCB dağıldıktan sonra bazı gizli dosyalar kısmen açıldı ama özellikle 1930'ların temizlik yıllarına ait belgeler hala erişime kapalı. Çünkü o belgeler devletin kendi halkına yaptığı uygulamaları gözler önüne serebilir. Tarih bazen açıklanamayacak kadar ağırdır. Türkiye'de de benzer şekilde bazı dönemlerin arşivleri sınırlı erişimle korunuyor. Kurtuluş Savaşı dönemi istihbarat belgeleri, Cumhuriyet'in erken yıllarına ait siyasi yazışmalar ve 20. Yüzyılın ortasındaki bazı operasyon kayıtları hala gizli statüsünde. Bazı tarihçiler bu belgelerin açıklanmasının mevcut siyasi dengeyi etkileyebileceğini düşünüyor. Bazılarına göre ise gizlilik artık tarihi korumuyor, aksine tarihi eksiltiyor. Gizlilik bir koruma mı yoksa susturma mı? Bu soru tarihçiliğin kalbinde duruyor. Çünkü her arşiv sadece sakladığıyla değil, sakladığını sakladığıyla da anlam kazanır. Dünyanın birçok ülkesinde araştırmacılar arşivlerin daha şeffaf hale gelmesi için mücadele ediyor. Ama arşivler sadece tarihçiler için değil, devletlerin güvenlik yapısı için de önemlidir. Her belge bir güç unsurudur. Bir bilgi doğru zamanda doğru kişideyse bir silah kadar etkilidir. Bu yüzden bazı bilgiler asla açıklanmaz. Kimi zaman gizli bir anlaşma, kimi zaman bir mektup, kimi zaman da bir fotoğraf. Bir cümle bile tarihin yönünü değiştirebilir. Bugün elimizdeki belgelerle geçmişi anlamaya çalışıyoruz. Ama unutmamalıyız ki göremediklerimiz belki de tarihin en önemli parçaları. Belki de bazı gerçekler hiçbir zaman öğrenilmemesi için yazılmıştır. Gizli arşivler sadece geçmişi değil, geleceği de şekillendirir. Çünkü bir ulus kendi hafızasını nasıl saklarsa geleceğini de öyle yazar. Ve biz bazen tarih okumuyoruz. Tarihin bize izin verdiği kadarını okuyoruz. Bu yüzden tarih bir hikayeden ibaret değildir. Tarih saklanan belgelerin sessiz çığlığıdır. Ve bir gün o kasalar açıldığında belki de bildiğimizi sandığımız her şey değişecek. Eğer bu tarz gizemli tarih ve siyaset anlatılarını seviyorsan kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Tarih bazen susturulur ama biz onu duymaya devam edeceğiz. Tarihan Siyaset kanalından sevgilerle.